Havalar iyice soğumaya başladı. Bu soğuk havalarda ihtiyaç sahibi ailelerin de yardımına koşmak gerekiyor. Bu anlamda soğuk kış günlerinde Umut Kervanı ve Yetimler Vakfı faaliyetlerini sürdürüyor. İki vakıf da mazlum ve yetimleri unutmayarak onların yardımına koştu ve onlarca aileye çeşitli kalemlerde yardımlar ulaştırdı.
Umut Kervanı mazlumun umudu olmaya devam ediyor. Kış mevsimiyle birlikte Van Umut Kervanı onlarca aileye odun, kömür, soba ve gıda yardımında bulundu. Van Umut Kervanı Tespit Komisyonu Başkanı Sait Koç yaptıkları çalışmalar hakkında açıklamalarda bulundu.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kış mevsimi başlamasıyla e, malumunuz özellikle e, içerisinde bulunmuş olduğumuz Van ilinde muhtaç ve mağdur olan ailelerimizi Van Umut Kervanı aracılığıyla tespit etmiş olduğumuz bu aileler e, kış mevsiminde yakacak ve e, diğer e, ihtiyaçlarını tedarik edebilmek için de tespit etmiş olduğumuz bu ailelere en azından e, her ailemize yaklaşık e, beş yüz kilo kömür, bununla beraber iki yüz iki yüz kilo civarında da bir odun, e, altmış altmış beş ailemize e, Allah nasip ederse inşallah dağıtımına başladık.
Öte yandan Yetimler Vakfı da yardım faaliyetlerine devam ediyor. Kış mevsiminin yaklaşmasıyla beraber yetim çocukları unutmayan Yetimler Vakfı, başlatmış oldukları Bir Bot Bir Mont kampanyası kapsamında Gümüşhane ve Bayburt'ta onlarca yetime bot, mont, atkı ve bere hediye etti. Yetimler Vakfı Gümüşhane temsilcisi Ömer Arslan yaptıkları çalışmalar hakkında bilgi verdi.
Düzenli bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Kışın gelmesi, havaların soğumasıyla beraber başlatmış olduğumuz bir mont, bir bot kampanyamız vardı. Bugün de bu kampanyamız çerçevesinde yetim çocuklarımıza bot ve mont hediye ettik. Severlerimize hem de bu işte çalışan gönüllü kardeşlerimize te- teşekkür ediyoruz. Allah hayırlarını kabul etsin.